Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Roblox'ta sizin için Happy Mod'dan yükledim hileli Roblox'u. Mod menüyü yüklüyorum şu an. Sonra Robux veren şeylere bakacağız. Mallar tu. Ne diyorsun lan? Arkadaşlar anneannem küfür edip duruyor. Orospu çocuğu dedi az önce. Sen bana de ne deme bana ne? Yine de dedin. Lan. Abi gene mi bu amına kodum Roblox'una şey geldi. Ne yap? Ya ananın geç ya şunu. Bir bok yapacağı yok. Ya dur. Böyle tutacağım. Böyle tutacağım. Ah. No, thank you so much. Aha. Bakın mis gibi de giriyor. Wow. Her zamanki. Ah benim canım hesabım. Robux hesabım çıkar belki. Kod diyordu galiba ya. Heh bu. Şimdi arkadaşlar girelim bakalım neler aşacağız. Çıplak çıplak oturuyorum ya. Benim halim ne olacak? Buydu galiba. Bu değil lan. Abi bize parkur yaptırın. Neyse dur. Uçarım ben, sıkıntı yok. Ama uheula uçarım. Uçarım ben uheula. Uçarım da buheula. Abi dur bakayım. Buradan sonra böyle bir şey olur mu? Oluyormuş, tamam. Aa, düşemiyorum. Hadi dur ya. Çok da umurumda. Gelin biz şunu şuraya doğru gidelim. Yaşamaya attım. Aynen biz şu an 100. atladık. Abi. Elim kaşınıyor fena. Ve orada. Annem kaçıyor.
Şeker. Aa, bu sütünüymüş benim boklum. Ay sevmesi de böyle oluyor yani. Bunun götünü üfleyince kaçıyor. Bizi ölmek istemiyorlar. Bak kedi ne görüyorsun orada ya? Mal mı ne? Anam şarjım bitmesin lan. Tamam böyle gayet iyiyiz. Robux for complete obby. Şuradan sonra şöyle yapalım. Hayır, şimdi oradan başlayacağız değil mi? Ne alaka ya? Siktir git amına kodumun oyunu. Mal mı ne ya? Sorry. Sorry bro, sorry, sorry, real sorry, sorry. Robux. Çıkar mı lan? Anam! Biz kaç dakikadır oraya gidiyoruz? Cidden mi? Geri zekalı ben. Böyle mi oynayacağım yani? Tabii ki de böyle değil. Ha, öldürüyor direkt. Abi dur bir dakika o zaman. Bir dakika dur abi. Dur abi. Dur. Dur şu ortadan gidelim. İlla öldürecek ama. Kardeş biz boş boşuna bunu almadık herhalde. Kimler var? Ya bu ne amına koyayım ya. Sik gibi oyun. Şimdi arkadaşlar bir Puppet Trading'e girelim. Sakin bir şey yapacağım. Aha! Time record yazalım. Time.
Baba. Ne yapıyorsun lan? Bu da kapalı değildir. İyi boku yapıyorsun değil mi?
Buğra nasıl konuşuyor?
Sen al lan der o zaman. Babama karşılık veriyorum artık. Arkadaşlar kırmızı şek yapmıştım. Dün kustum. Ve yemin edebilirim. Baba şöyle şöyle ben gideyim gideyim. Bayda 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 bayda. Anne ne osuruyorsun ya? Çok ayıp ya. Aga bak buradan hazır ya. Hop. Bakalım kaç yaptık. Ne kadar ben buraya gelirim. 2.62. Kaç yapmıştı? Aga imkansız ya. Neyse arkadaşlar azıcık da biz bunlara takılalım böyle. Ama şey yapmadan tabii ki. Hilesiz. Bakalım kaç yapabileceğim bundan. Lan. Hemen kaybediyorduk lan. Dur şu spesiyel hobilerden şunu seçeyim ben, bu çok hoşuma gidiyor benim. Yapamadım. Abi dur ya, şunu yapamadım. <laughs> Yaptım mı? Kaç yaptım? Bilmiyorum. Bakmadım hiç. Dizi oraya gidelim. Biz orospu siki. Dur dur ya. Şimdi yapabiliriz.
Aga bunlar kötü ya. Bize şey lazım. Şu 100K obisi çok güzeldi. Bak çok zor. Gördünüz mü? Hem zor hem de kolay. Bunu nasıl 5 saniyede yaptıysan abi bak. Ben oraya gelene kadar 2 oluyor. Sen 3. Nasıl yapıyorsun ya? Mini obis'e girelim. Aha ben bunda rekor kırmıştım. <laughs> Bak şimdi tam şuradan şöyle gidiyoruz. Bak dur. Bak tam buradan şöyle atlıyoruz. Bak adam o kadar yapmış ki. Zorlanmış tabii ki. Bak. Kaybediyor zaten her türlü. Ne yaptı ben de bilsem. Unutmak öyle. Kaç yaptım? Durun şimdi. Oh Mickey Safa. Dur şimdi yapıyorum. 3 nokta. Abi imkansız. Bana göre imkansız yani. 4.6 abi yani. Dur. Bak tam şuradan gideceğiz. Şöyle şöyle şuradan şöyle geçtik. Al. 3.2. Hayır. Durun şimdi şuradan başlıyorum böyle yavaşça gidiyorum. Hop. 2.90. 2.98. Oha. Bunu yapamam zaten ben. Benim boyumu açıyor. Kaç yaptım? Şaka dur şimdi şaka yapacağım. Götüm. As ne ya?
Dur, yapamadım ya. Oğlum, yapamıyorum. Bak şimdi abi, bu taktik çok basit. Buradan böyle geçiyoruz. Kaç! Abi. Bak bu pakona sikeceğim. Bak aga, tam şurada duracağız bak. Hop atla atla, şuradan geç. Araya 3. You wonder if you know what it means, what it means, means, what it means, what it means, what it means. İmkansız gibi bir şey abi. Bunu nasıl yapıyorsunuz ya? Find your find find geçiyor zaten. Lan gelin! Oraya baş geldi mi lan? Hop. Bakın ne yapacağım. Dur. Bak abi, tam buradan geçiyorum. Hop atlıyorum atlıyorum. Böyle yapıyorum. Abi yani ben bunu da arkadaşlar 1.12 yapmıştım. If you wonder, if you know. Onu yapamıyorum işte bak. Araya başa geçtim. Hiç bilmediğim yerdeyim şu an. Bilmiyorum cidden, şaka maka. 2 saniye tam 2 saniye yapmış abimiz. Ben yani birazcık malım diyebiliriz. Oo, güzel yaptım yine. Abi senin yerin ya. Burası senin yerin. Ne? Abi hile buldum. Vallahi buldum. Dur şimdi dur dur. Dur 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 dur. Ha. <laughs> Aga bak şimdi. Dur lan. Aga dur, onu ben nasıl yaptım? Bak. Bak şimdi dur. Aga bayağı geçiyor zaman ya. 47. Geçtim bunu. Aman da final.
Dayı ne yaptın ya? Sıra bu bebekte. Durun şimdi bunu yapacağım. 4.2 Bremedi, bremedi. Bir benim. Adım daha tuttu benim. Şansıma bakın artık. <laughs> İki kaç ne var ya? Abi yemin ederim güldürüyor bazen bu oyun beni ya. Aha! Bakalım. Bunu da yapmıştık. Şimdi geri dönelim bir geriye. Bu basit zaten. Geçtim. Bunu kaç dakikada yapmış adam? Abi abarttım biraz ya. Ben bile buraya da 2 dakikada yapabilirim. Abi biz oraya gidene kadar bir şey oluyor ya. Aha! Yaptım. Yaptım. İyi. Şarjım 5 olmuş. Bu şarj durduk yere oluyor mu lan? Aga senin rekor ne biçim rekor ya. Geçemedik bir türlü. O adam zeki çünkü. İki rekor var. Ben bunları geçmez miyim? İki bebeği de geçtim. Lan! <laughs> Durun bir daha yapacağım. Tamam geçtim iki bebeği de.
Bu noob'ların hepsi bebek ya. Noob bebeği. Noob'ları yeniyorum şu an. Bunu geçmek zaten bebek çocukları. Bebek oyuncağı bunu geçmek. Abi Joe zormuş. Adamı geçmek bunda zormuş. Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ve bye bye.